Selamünaleyküm dostlar, yeni mod oynuyorum. İkisinden de jet gel.
Bir.
Şey, yeni mod, kopya diye yeni mod gelmiş. Bugün hani bir nokta dört gigabaytlık güncelleme gel var demişim ya, bak bu mod gelmiş.
Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız. Hızın bana yetmez.
Eh, şey, herkes rastgele silah seçiyor dostlar. Eh, ama bak şey de yok. Lan. Bakın şey de yok. Ee, altta. Yani nasıl desem yeni mod. Ee, aa bak bunlar hep galiba bedava geliyor. Hani tırmanışta vardı ya. Tırmanışın yerine gelmiş bu hatta galiba. Aynen. Bu tırmanışın yerine gelmiş. Aga ne güzel hepsi var. Bak dostlar şey oluyor. Şimdi herkes bir karakter seçiyor rastgele. Hani böyle çark olur ya, döner döner seçer. Aynı onun mesela şimdi hani şurada şeyler var ya. Herkes bir karakter seçiyor. Böyle yukarı aşağı gidiyor geliyor. Bir tanesinden duruyor. Şimdi bizde jette durdu. O yüzden herkes jet alıyor. Amına koydum, uçmuş havadaymış lan.
Dolduruyorum.
Ya yemin ederim öyle. Bak bunlar hep bir... Mesela ben Phoenix çekmişim. O ona onu çekmişim. Şöyle buradan yukarı aşağı oldu oldu. Sonra e, şey oldu. İşte bu geldi. Herkes bunu aldı. Onunu sikeyim. Onunu avradını. Oğlum desene bak.
Spike kimde?
Adı da kopya. Bir kimin kim olduğu anlaşılmıyor ki, herkes jet. Yani bir isimden anlayabiliriz ama. Onun sikeyim.
Spike A'da düştü.
Tek attı.
Son otuz saniye.
Güzel.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Yani öyle. Kopya adı tırmanışın yerine geldi. Gelmiş hatta.
Spike'ı aldım.
Güzel ya. Ben bunları sınırsız sandım. Hani hile olur ya.
Spike'ı yerleştir.
Ama öyle yok değilmiş maalesef.
Burası.
Güzel mod.
Son on saniye.
Spike yer.
İlk oynayışım.
Görüş kısıtlanıyor.
P U B G Mobile'ini çektim, yükledim YouTube'a, direkt buna girdim. Bakalım nasıl? Bak hep geliyor abi, çok iyi amına.
Ceplerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Onun sikeyim, Allah çarpsın çok iyi. Ben beğendim. Bak. Güzel. Güzel şey. Ananı ama ben jet oynayamıyorum ki ya. Ben jetin şunlarını kullanıyorum. Abi desene bak. Oğlum bu ne? Aa, herkes misin jet? Aa, üç tane jet var. <laughs> Spike jet. <laughs> Oğlum herkes jet lan. Ananı avradı.
Görüş kısıtlanıyor.
Şuraya gönder.
Görüş kısıtlanıyor.
Herkes jet yapıyor.
Ah, görüş kısıtlanıyor.
Kanka burada.
Spike taşıyıcımız öldü.
Kanka arkanızda ya, o şeyde vurursunuz.
Spike B'de düştü.
İndi.
Ananı sikeyim. Hayat senin. Hadi devam ki. Ya ben çok ya ilk oynayışım bence mükemmel bir şey.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Jet <laughs> çok gülesim geldi anana böyle. Lan bir anda vandal oldu. Anasını satayım. Bir baktım. V'ye bastım.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Vandal'da benim mevcut yazıyor. Bu ne dedim ama.
Dolduruyorum.
Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Kanka arkanda arkanda dikkatli ol.
Görüşürüz. İndi.
O bir vandala bak.
Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Burası.
Oy çok iyi ananı sikeyim.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Gelen var.
Tertemiz.
Aa ne ne olur.
Sıvadınız ya.
Abi çok beğendim ben ya. Harika bir şey.
Dolduruyorum.
Devam bak.
Çekilin yolumdan.
Bak. Bunu buraya gönderdik ya.
Spike B'de düştü.
Baksana burada kimse yok.
Çekilin yolumdan.
Hadi be. Yapma. Gelen var.
Çekilin yolumdan.
Bir dakika. Vallahi gelen var. Arkadan mı gelen var? Yok lan. Oy operatörlü.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Gel lan buraya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak. Bir. iki, üç.
Son otuz saniye.
Hop.
Spike aldım.
Hop.
Spike yerinde.
Şuraya geçelim. Bak buradan. Onunu satayım. Direkt güzel vurdu ya. Bak devam bak.
Dolduruyorum.
Bak şimdi.
Dolduruyorum.
Şuradan. Hadi. Bak. Hop.
Dolduruyorum.
Şöyle yavaş yavaş. Gidelim ben. Hatta C T R'ye gidelim. Hadi shift.
Spike yerleştirildi.
Aa, Spark yerleşince onların hepsi gidiyor. Aa bir dakika. Abi uç.
B'de düşman var.
Bak.
Bay bay. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ölsene be.
Aldım aldım aldım. Aynen orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka kırk altı vurdum. Ya da elli beş.
Tamam çözdü çözdü.
Aa durmamış lan. Devam. Bak böyle bekleyeceğim. Gelene bam bam bam. Güzel ki. Hop. Hop. Lan ananı sikeyim. Amına koyayım ya.
Dolduruyorum.
Yanlışlıkla açtım ya. Hayır ya abi ben yanlış.
B'de düşman var.
Ananı avradını bu ne? Bu ne lan? Bu ne?
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Guardian daha iyi.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak bir. İki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka orada e, şeyin ar- aynen tam sağda sağda. Bu ne amına? Bak şimdi iyi izleyin. Bak. Parayı atalım bir.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum bunlar ne yaptı? Onları.
Bela geldi.
Uç amına uç uç.
Görüş kısıtlanıyor.
Hop. Hop.
Bela.
Hop hop.
Yük kalmadı ki. Görüş kı-
Ulan.
Eyvallah.
Son sayı.
Devam.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar teçhizat lazım.
Bu sefer şeyi kullanacağım. X'i. Bunu kullan. Uçarım hepsine pam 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 deşeceğim.
Boş galiba.
Tamam.
Çekilin yolumdan.
B geleyim mi?
X.
Bakın şimdi.
Aa.
Aa.
Çekilin yolumdan.
Uy bak.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O ne?
Be.
Lan çok
Adam
Acıdı mı?
kötü oynuyor. Çok kötü.
operatörüne niye oynuyor ya?
Hmm, şuna bak amına. Allah kahretsin. Devam.
Görüş kısıtlanıyor.
Ha?
Sağda galiba adam var şu an.
Burada mı?
Adam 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 galiba.
Kanka aynen orada operatörlü biri var.
Gel gel.
Aldım buradakini. Gel B dönelim gel.
Lan.
B dönelim mi?
İndi.
B B. B B aynen gel.
Ama kulübede pusuyor bir tanesi. Beni öldürdü.
Tamam. B'de bir adam var şu an.
Amına koyayım ya. Oğlum ben bire bastım.
Oğlum adam ne operatörden oynuyor be?
Bitiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuna bak.
Oha.
Son otuz saniye.
Bu nasıl cross lan? Biraz çok değişik geldi bana.
İkisi de B'de.
Bak zaten.
Şey.
Spike yerleştirildi.
Tabii bir tane şimdi Odin var, dikkatli ol kanka.
A'ya kurdu A'ya.
Neyse.
Kaybettik ama olsun.
Saldıranlar kazandı.
Abone olmayı unutmayın.
Elinize sağlık.
Yani inşallah. Amin. Aa.
Hoş geldin.
Hı. Abone olmayı unutmayın. Bir dakika.